Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Bir dahaki bilim ve hikmet dolu sohbetlerle beraberiz. İyi seyirler. Yüzüğe yazı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gümüş yüzük hediye getirmişlerdi. Hz. Ebu Bekir'e radıyallahu anh'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, "Ya Atik, bu yüzüğü bir kuyumcuya götür. Üzerine La ilahe illallah yazılmasını buyurdu. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin yüzüğünü alıp kuyumcuya götürdü. Bu yüzüğün üzerine La ilahe illallah Muhammedin Resulullah yaz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle emretmemişti. Fakat Allah-u Teala'nın ismi şerifiyle Resul-i Ekrem'in ismi şerifine ayrı olmamasını uygun görmüştü. Kuyumcu Hz. Ebu Bekir'in radıyallahu anh Efendimizin söylediği gibi yazdı. Sonra da Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh yüzüğü Sultanı Enbiya'ya teslim etti. Resulullah Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yüzüğe baktılar. Yüzüğün üzerinde La ilahe illallah Muhammedin Resulullah Ebu Bekir Sıddık yazılıydı. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz çok utandı, terledi, bir cevap veremedi. Cebrail aleyhisselam gelip Hak Teala'nın selamını söyledikten sonra Ebu Bekir'in kendi adının yazıldığından haberi yoktur. Ben yazdırdım, Habibim üzülmesin. Ebu Bekir benim ismimden senin isminin ayrı kalması razı olamayınca ben de onun ismini ayrı kalmasını istemedim buyurduğunu söyledi. Bu bağlamda Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah dualarımızı kabul etsin. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.